Ne ara uyudun annem? Beş dakika önce hopluyordun koltukta. Acaba sen beni mi kandırıyorsun? Ha? Sanki beni kandırıyorsun. Efe, Efe, efsane bir deney buldum. Adı ne biliyor musun? Tsunami deneyi.
Şimdi, şimdi Türkçüne birbirimizi birbirimizi yapacak mı?
Hayır anneciğim, Allah korusun, niye yıksın? Tsunami deneyine var mısın? Haydi bakalım, malzemeleri biliyor musun? Hayır.
Su mu içeceğiz?
Bize biliyor musun, bu tsunami deneyini yapmak için kesinlikle ama kesinlikle anne ve baba da gerekiyor. Ya anne ya baba ya teyze, ama çocuklar tek başına yapamıyor bunu. Şimdi malzemelerde sıra. Bak ben sana deneyi bir göstereyim mi, izleteyim mi? Gel bakalım. Bak şimdi tsunami deneyi. Bak birazcık kolonya sıkıyor. Tamam mı?
Hı.
Ondan sonra içine biraz çalkalıyor o kolonyayı.
Hı.
Ondan sonra içine bir kağıt atıyor biraz yakıp. Tamam mı?
Hı.
Kağıdı bak yaktı, attı içine. Söndü ya, hemen onu suyun içine attı ve gördün mü tsunami'yi? Tsunami'yi gördün mü?
Gördüm.
Hazır mısın bu deneye? Evet, hazırsın. O zaman hadi başlayalım. Abiyle çok güzel bir deney yapacağız. Sen bizi izlemek istemiyor musun? İstemiyor musun annem? Sen ne yapıyorsun? Niye izliyorsun? Emir yine Twirlywood mu izliyorsun anneciğim sen?
Hep aynı şeyleri izliyor.
Evet annem. Tamam, sen bunları izle. Biz abiyle deney yapacağız. Abi süper bir deney bekliyor, biliyor musun?
Ki anne.
Hazır mısın süper deneye? Hazırsın. Hadi başlayalım. Deneyimizin adı ne biliyor musun?
Ne?
Tsunami deneyi. Hem de biliyor musun, normalde bunu sarı kolonya ile yapıyorlar ama biz mavi kolonya ile yapacağız.
No. Beyaz kolonya diyeceksin, sarı dedin. <laughs>
Annem bazen sarı görünüyor çünkü limon kolonyası ya. Bize şimdi bir kolonya lazım. Bir kabın içinde su lazım. Böyle su.
Oh!
Böyle, böyle su savaşı lazım.
Oh!
Su savaşı! <laughs> Bir de bir kavanoz lazım.
Şimdi göreceksin.
Bir parça kağıt. Ay ıslattın beni Efe, ne yapıyorsun? Bir kağıt ve bir çakmak. Ama Efe, bu deneyde en önemli şey ne?
Annelerimiz ve babalarımız.
La birlikte yapacağız değil mi anneciğim? Evet, aferin. Hadi başlayalım. Teyze bize yardım edecek, mecburuz. Önce kavanozumuzu açıyoruz. Açtık. Kolonyamızı alıyoruz. Açalım.
Ben de bakabilirsin.
Şimdi kolonya.
Bak ne oldu?
Ne oldu? Efe yapma öyle annem, şaşı yapılmaz.
Bu kadar yeterli mi? Bu kadar yeterli mi?
Tamam. Bence kolonya bu kadar yeterli.
Evet, bence çok iyi.
Şimdi kolonyamızın içine bir parça kağıdı yakacağız. Aa, en önemli şeyi unuttum,
Çalkalayacağız.
Ben çalkalayacağım.
çalkala. Ben de çalkalayacağım sonra. Ben de çalkalamak istiyorum ya, bana da verin.
Vermeyeceğim.
Ya ben de istiyorum.
Oh!
Birazcık da anne çalkalasın.
Anne nasıl çalkalıyor, bak bak bak.
Çok kötü. <laughs>
Bak ne oldu bu biliyor musun? Girdap.
Girdap ne ya?
Girdap işte böyle, girdap böyle. Bak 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 nasıl dönüyor içindeki, görüyor musun?
Böyle suda oluşan hortum gibi düşün.
Bak şimdi içindeki dönüyor, devam ediyor. Neyse kapağı açalım bakalım.
Ay.
Patlayacak.
Allah.
Kapağı açtık. Şimdi en önemli ve çocukların tek başına yapmaması gereken kısma geldik.
Ben de bazen kaçıyorum.
Kağıdı yakıyoruz. Evet, yanıyor. Yandı, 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 yandı. Tehlikeli bir şey. Asla tek başınıza yapmayın çocuklar. Annelerinizle birlikte yapın.
Şimdi
Oo, Efe çok tehlikeliydi, gördün mü?
Ev yanıyordu.
Ay Allah korusun Efe. Sevmedim bu deneyi.
Çıkarttım bakayım.
Sevmedim annem bu deneyi. Çıkart bakalım.
<laughs>
<gasps> Gördün mü nasıl oldu? Ama biliyor musun teyzenin gerçekten eli yandı. Biz iki gün önce de bu deneyi yapmıştık. O zaman da teyzenin eli hafif yanmıştı.
Ama bu sefer
Demek ki bu deney tehlikeli bir deney. Aslında bu deneyi yaparken ne yapabilirler biliyor musun? Kağıdı bir maşayla yakabilirler.
evet. Ama abi
Maşayla değil mi teyzesi? Maşanın ucunda kağıdı anneleri tutabilir.
maşayla,
Annelere söylüyoruz. Bir maşayla kağıdı tutsun. Yaksın, maşayı böyle kenardan tutup şöyle. Annem şu şöyle ya.
ama en önemli şeyi söyleyeyim.
Ne?
Bunu kesinlikle buraya bir büyük koyması lazım. Çünkü bunu çevirirken yanıyor insanın eli.
Aa, o da mı sıcak oluyor? Bakayım sıcak mı?
Evet.
Şu an değil. Sakın o zaman arkadaşlar annelerinizle birlikte yapın ama kesinlikle siz elinizi sürmeyin. Sadece izleyin. Değil mi anneciğim?
Ya da öğretmenlerinizle.
Evet, öğretmenlerle ya da.
çok kötü bir şey oluyordu az kalsın. Ateş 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 çıkıyordu.
Tabii tehlikeli.
Evet, tehlikeli bir şey annem. Çünkü küçük çocuklar kendileri yapmak isteyebilir ama bunu yapmalılar. Güzel bir deneydi yine de. Başarılıydı bence.
Hatta iki yaşında iki yaşında çocuklar.
Bence başarılıydı. Sence? Çak o zaman.
Başarılı ama tehlikeli, dikkat etmeliyiz.